Bir adam yürüyordu ki yaşlı bir adam ona yere düşen parasını almasını söyledi. Adam parayı aldı ama yaşlı adama yardım etmek yerine ona küfredip parayı cebine koyarak uzaklaştı. Bir süre sonra başka bir çocuk geldi. Yaşlı adam ona da aynı şekilde parayı alır mısın dedi. Çocuk parayı aldı ama yaşlı adama vermek yerine yere attı ve yoluna devam etti. Bir süre sonra üçüncü bir çocuk geldi. Yaşlı adamın yerde yattığını görünce ona yardım etti, onu tekerlekli sandalyeye oturttu ve parasını yerden alıp ona verdi. Daha sonra üçü de bir iş görüşmesine katılmak için geldiler. İlk iki çocuk dışarıda beklerken üçüncü çocuğu, yaşlı adamı ve bir kadını birlikte gördüler. Yaşlı adam onlara dönerek, "Mülakat bitti, siz ikiniz başarısız oldunuz. Şimdi gidin," dedi. Şaşkınlık içinde kalan iki çocuk, "Mülakat ne zaman yapıldı?" diye sordu. Yaşlı adam cevap verdi, "Mülakat dışarıda gerçekleşti. Ben bu şirketin sahibiyim." Üçüncü çocuk iyiliği ve dürüstlüğü sayesinde işi aldı. Ancak yaptığı onca iyi şeye rağmen hala kimse bu hikayeyi beğenmedi veya abone olmadı.